otuz yedi. Birinci soru. Şimdi ne demiştik? Bir iç açıortayla bir dış açıortayın oluşturduğu açı x artı yirmi beş ise bunun iki katı yani iki x artı elli bize A açısını veriyordu. dört x'i veriyordu. Bu durumda iki x eşittir elli, x de buradan yirmi beş derece elde ediliyor. Devam edelim. Şimdi bir iç açıortayla bir dış açıortayın oluşturduğu açı B açısı seksen derece. O zaman burası kırktır. Alfa, alfa, beta, beta derseniz iki alfa, iki beta yüz seksen, alfa artı beta doksan. Bakın bu açı doksan derece olur. kırk derece ise A da buradan elli gelir. elliden de kırkı çıkartmamız istenmiş. Buradan da on derece elde edilir. E noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberin merkezi. Daha sonra O noktası ise A B C üçgenin dış teğet çemberin merkezi. E B açısı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu açı doksan derece, bu açı doksan derece. Neden doksan olduğunu anlamaya çalışın. Daha sonra bu ikisinin toplamı da yüz seksen derece olacaktır. Yani iki x artı on beş yazayım bunu. X artı on beş eşittir yüz seksen derece. üç x eşittir yüz elli. X de buradan elli derece gelir. X elli bulduktan sonra yerine yazalım. Yani şu ne yapalım? Şunu bulalım, fark etmez. altmış beş derece olur. Evet, bizden de bir açısı isteniyor. Yani bu açı. Bu açıyı bulurken de altmış beş yani dış açıortayların oluşturduğu açıdan şöyle yapıyorduk. doksan eksi altmış beş çarpı iki diyorduk. Buradan yirmi beş çarpı ikiden de elli derece bulunur. Evet. Bir dış açıortayım var. D C. Sonra bir dış açıortayım var. B D. Ve bir iç açıortayım var. A D. Şöyle iç açıortay olduğunu belirteyim. Şimdi dış açıortay altmış, yani dış açıortayı altmış altmış bölmüş. Bunların diğer açısı altmış derece olur. Şöyle ki şöyle yapıyorduk bakın. Ben şuraları sileyim. Şunu da yok, o kalsın. Şimdi bir dış açıortayım var. Bir iç açıortayım var. Bu açı x ise bakın bu açı iki x oluyordu. Yani iki x altmış ise x de buradan otuz derece bulunur. Evet, bakalım. Dış açıortayım var. Bir dış açıortayım daha var. O zaman bir iç açıortayım olması gerekir. kırk derece ise seksen derece, otuz derece ise altmış derece, altmış ve seksenin toplamı yüz kırk, geriye kırk kalır. Burası x olduğundan dolayı x'e de yirmi derece kalır. Evet, bir iç açıortayım var. Bir dış açıortayım var. O zaman bir dış açıortayım olmak zorunda. O zaman bu açı da x'tir ve bu açı yüz seksen derecedir. Yani iki x artı yetmiş sekiz eşittir yüz seksen derece. iki x eşittir yüz iki derece. X de buradan elli bir derece bulunur.